eBay Kargo ve Shipping bölümüne hoş geldiniz. Bu eğitim içerisinde öğreneceğiniz şeylerle beraber sizler herhangi bir şekilde ürünlerinizi nasıl satacak ve satmış olduğunuz ürünlerinizi nasıl müşterilerinize gönderecek ve bu süre içerisinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bilmeniz gereken önemli bilgileri paylaşacaksınız. Lütfen bu eğitim süresi zarfı içerisinde herhangi bir şekilde dış etkenlerin sizleri rahatsız etmediğinize emin olun. Peki hazırsanız gelin eğitim içerisine başlayalım. Peki eBay platformunda ürünleriniz satıldıktan sonra müşterilerinize ürünlerinizi göndermeniz gerekiyor. Gönderilen ürünlerin süreci zarfı içerisinde kargo takip numaralarınızı sisteme koyarak hem ödemelerinizi daha hızlı bir şekilde alabilir, almış olduğunuz ödemelerin arka tarafında da ayrıca bu işlemleri yaparken çok detaylı bir şekilde paranızın hesabına düşmesini sağlayabilirsiniz. Peki bu eğitim içerisinde neleri cover yapacağız? Dikkat etmeniz gereken süre içerisinde müşterilerinize kargolarınızı gönderirken fiyatlandırmalarda nasıl bir işlem yapmanız gerekiyor? İşlemlerinizi ve profillerinizi ayarlarken ne kadar kargo süreleri vermeniz gerekiyor? Bununla beraber de müşterilerinize ürünlerinizi kargolarına gönderirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Aynı şekilde Global Shipping programıyla çalışıyorsak kargolandırmayı nasıl yapmamız gerekiyor? Son olarak da olur da müşterilerimiz ürünlerimizi iade ederse bunları nasıl karşılayarak ürünlerimizi iade almamız gerekiyor hakkında bilmeniz gereken önemli bilgileri alacağız. Peki hazırsanız gelin başlayalım. Peki kargo ürün işlemlerinizi seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi işlemlerinizi doğru bir şekilde doğru dimensionlar içerisinde göndermeniz. Örnek olarak satmış olduğunuz bir tane kalemin kaplayacağı yerle satmış olduğunuz bir masanın kaplayacağı yer farklı bir pozisyonda ve farklı bir kargo fiyatlandırması olurken kazandırmış olduğu paralar sizlere aynı olabilir. Bu yüzden sattığınız ürünlerin lütfen herhangi bir şekilde saklanabilecek bir alanda olduğunu ve herhangi bir şekilde depoya gönderdiğiniz takdirde depoda çok fazla yer kaplamadığından sizlere çok fazla şarj yapılmayacağına emin olmanız gerekiyor. Ticarete başlamarken en önemli olaylardan ve kurallardan bir tanesi sizleri aşağı çekecek değil, sizlerin ticaretini hızlandıracak ürünlere odaklanmanız sizleri diğer satıcılardan çok daha ön plana atacaktır. Peki bu süre zarfı içerisinde işlemlerinizi yaparken, ödemelerinizi alırken doğru kargo şirketleriyle çalışarak müşterilerinize ürünlerinizi daha hızlı ve doğru bir şekilde ulaştırıp müşterilerinize ürünlerini ulaştırdığınızdan sonraki vereceğiniz kargo numaralarıyla ödemelerinizi alabilirsiniz. Ortalama olarak 3 ile 5 iş günü içerisinde İngiltere ve Amerika'da ürünler müşteriye ulaşır. Bu süre zarfı içerisinde ne kadar hızlı ürünlerinizi müşteriye gönderebilir, ne kadar kısa bir şekilde dispatch gün koyarsanız eBay algoritması otomatikman sizi daha ön plana çıkartacaktır. Peki kargo işlemlerinizi yaparken dikkat etmeniz bazı gereken ufak noktalar var. Peki burada görmüş olduğunuz gibi müşterilerinize ürünlerinizin kargosunu gönderirken ürünlerinin kargo fiyatını gönderdiğiniz ve sattığınız ürünlerle beraber eşleşecek şekilde ayarlamanız çok ama çok önemli. Bu ne demek oluyor? Tekrar dediğim gibi Bir kalemin kargo ortalama gönderim fiyatı 2 dolar tutarken bir masanın ortalama olarak 50 pound tutabiliyor. Bu süre zarfı içerisinde sattığınız ürünlerin ağırlığını, dimension'ı sizler doğru bir şekilde biliyorsanız ürünlerin kargolandırma işlemlerini bu şekilde ayarlamanız sizlere daha doğru bir kar ve daha doğru bir profit sağlayacaktır. Her nasılsa daha detaylı bilgi için çalışmış olduğunuz kargo şirketlerine USPS, Royal Mail ya da herhangi bir şekilde farklı özel UPS ve DHL gibi özel firmalarla çalışıyorsanız lütfen kendi internet sayfalarını ziyaret ederek vermiş olduğunuz dimensionlara sizlere ne kadar bir fiyatlandırma yaptığını kontrol ettiğinize emin olunuz. Peki burada görmüş olduğunuz örnekteki gibi ürünlerinizi arzu ettiğiniz takdirde ücretsiz kargo, arzu ettiğiniz takdirde müşterinin ödeyeceği şekilde ve son olarak da müşterilerinize standart ve shipping, flat shipping sistemi şarj ederek normal standart her ürüne aynı fiyatı şarj edebilirsiniz. Peki daha fazla detaylı yapabilmek için ürünlerinizin çıkış yerlerinin lokasyonlarını doğru bir şekilde eBay'e yazarak hem bu sistemde sizlerin drop yapmadığını anlamalarını engelleyip bu şekilde daha sağlıklı bir ticaret ve dükkanınıza sahip olabilirsiniz. Peki bu sürede de nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Optionları müşterilerimize sunarken ücretsiz kargo seçeneği ya da müşterinin almış olduğu ürüne göre ayarlanabilecek bir fiyatlandırma kargosu ya da standart belirlenmiş olan bir fiyatlandırmayla ürünleri müşterinize satabilirsiniz. İlk aşamada ücretsiz ürünü satarken ikincisinde müşterinin almış olduğu kiloya göre farklı bir fiyatlandırma çıkartabilir ya da üçüncü görmüş olduğunuz aşamada standart bir para şarj ederek satılan her ürüne aynı kargolandırma şeklinde fiyat ekleyebilirsiniz. Bu süre içerisinde dikkat etmeniz gereken şeyler çalışmış olduğunuz kargo firmalarının sizlerin ürünlerini her noktaya gönderip bu şekilde müşterilerinize ulaşmasını sağlayabilmek. Örnek olarak çoğu kargo şirketi Costa Rica, Afrika gibi ülkelere ürünleri göndermezken ürünlerinizi bu ülkelere sattığınız takdirde kargo şirketlerinin göndermediğinden dolayı ürünlerinizin iptali ya da bununla beraber de ürününüzü gönderemediğiniz ya da gönderdiğiniz takdirde çok ciddi rakamlarda paraları gönderdiğiniz için ürünlerinizin kar marjı oranını düşürebilirsiniz. Lütfen satmadan önce ürünlerinizi hangi noktalarda satmak istediğinizi eBay ayarlardan doğru şekilde seçtiğinize emin olun. Peki bu süre zarfı içerisinde daha detaylı bilgi için ve sistemi doğrulatmak için My eBay sol üst köşede yazan yerden Manage Shipping Setting bölümünden müşterilerinize kargolarınızı nasıl alacakları hakkında daha detaylı bilgi verebilirsiniz. Peki doğru bir şekilde işlemlerinizi ve fiyatlandırmanızı yaparken nelere göre ayarlama yapacaksınız? Burada görmüş olduğunuz bilgide gördüğünüz gibi ürünleriniz farklı bir mail formatında, kutu formatında ya da çok büyük size'larda gelebilir. Burada size sunmuş olduğu 4 seçenekten bir tanesini seçerek satmış olduğunuz ürüne göre bir fiyatlandırma çıkartabilir. Ayrıca eBay'in kendi içerisinde yapmış olduğu ve çalışmış olduğu e-paket gibi firmalarla ortak bir şekilde sisteminize entegrasyon ederek ürünlerinizin sistemde çıkışını onların anlaşmış oldukları kargo şirketlerinden de gönderebilirsiniz. Bu şekilde vermiş olduğunuz işlemdeki bilgileri girerek fiyatlandırmanızı yapabilir.
Böylelikle Shipping Calculator to eBay sisteminde kullanarak yapmış ve satmış olduğunuz şu sol köşedeki gördüğünüz bilgileri sisteme girip işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi sattığınız ürünün size kar olarak sağladığına emin olmanız. Çoğu drop yapan arkadaşlar için ürünlerin çoğu toptancılar ücretsiz bir şekilde gönderdiği için bu durum onları çok fazla ilgilendirmiyor. Fakat ürünlerinizi retail ya da online bir şekilde çıkartacaksınız. Lütfen bu konuya dikkatli bir şekilde araştırdığınıza emin olun. Bununla beraber de doğru bir şekilde eBay algoritmasında dimension'ın yani kutu size'ının ne kadar önemli olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar gerçekten ürünlerinizi satarken ya da herhangi bir yere ulaştırırken sizlere çok farklı zorluklar ya da çok farklı şeyler sunabilir. Lütfen çok fazla büyük ürünleri satarken bunların çok doğru bir şekilde bildiğinizi ve bu yapmış olduğunuz ya da çalışmış olduğunuz firmaların bu size'daki ürünleri farklı yerlere gönderdiğine emin olun. Bu gerçekten sizin satışlarınızı çok arttıracak. eBay'in algoritmasında sizlere belirtilmiş olduğu gibi UPS'te Dimension Domestic olarak gönderilen de 139 inç olarak gözükse de FedEx'te 166 olarak gözüküyor. Ve bununla beraber de sizlere vermiş oldukları ölçüler dışarısına çıktığınız takdirde ne yazık ki doğru bir şekilde ürünlerinizi göndermeyecekler ya da göndermeyecekler. Burada görmüş olduğunuz gibi çok daha detaylı bir şekilde fiyatların nasıl değişik bir şekilde sunulduğunu ve her fiyatın nasıl etmenler şeklinde müşterilerinize etki olduğunu daha detaylı şekilde görüyorsunuz. Paranızı korumak istiyorsanız bu işlemleri yaparken doğru bir şekilde ayarlamış olduğuna emin olun. Burada size vermiş oldukları örnekteki gibi bir yastık gerçekten çok hafifken çok fazla yer kaplayabiliyor. O yüzden bunlara kutu size'larına çok önem vermeniz gerekiyor. Burada sizlere sunmuş oldukları bazı detaylı dimension ölçülerinde eBay'in sizlere vermiş olduğu aşağı bilgilerden daha detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Peki, etiketlendirme sürecinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu süre zarfı içerisinde en önemli şeylerden bir tanesi işlemlerinizi yaparken satmış olduğunuz ürünün label'ını kendi yazıcınızdan ya da kullanmış olduğunuz printer'dan çıkartarak müşterinize göndererek online label'ınızı satın alıp ürününüzün üzerine etiketleyebilirsiniz. Ve böylelikle de müşterinize ürününüzü doğru bir şekilde göndererek vermiş olduğunuz kargo firmalarının arzu ettiğiniz takdirde depolarınıza, evlerinize gelip belirlenmiş günlerde alıp müşterinize ulaştırması ya da sizin için en yakın olan bir noktaya ulaştırarak ürünlerinizi oraya teslim ederek müşterinize göndermesini sağlayabilirsiniz. Benim önerim bu süre zarfı içerisinde eğer gönderebiliyorsanız müşterilerinize her zaman next day delivery göndererek müşterinizi mutlu edebilir. Vermiş olduğunuz bu süre zarfı içerisinde süreniz 3 ile 5 gün bile olsa ertesi gün müşteriye ulaşacağı için müşteri sizlere çok güzel feedback bırakacak ve bu süre zarfı içerisinde hesabınız çok daha hızlı bir şekilde satışa ulaşacaktır. O yüzden çoğu arkadaşın yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesi Amazon'dan gönderdiği süre zarfı içerisinde ertesi gün ulaşsa bile ertesi gün kargolar bazen sakmaya uğrayabiliyor. Ya da aynı şekilde Çin'den gönderdiği ürünler. Burada dikkat edilmesi gereken şey müşteriye her zaman fazla söyleyin ama erken gönderirseniz her zaman siz kazanırsınız.
Bu süre zarfı içerisinde etiketlendirmenizi yaparken üzerindeki QR kodlarının ya da label'ın herhangi bir şekilde hasar görmediğine ya da kargocu tarafından okunabileceğine emin olun. Kargolarınızı, ürünlerinizi depolara gönderdiğinizde okunmadığı takdirde kargonuzun kaybolma ihtimali söz konusu olduğundan dolayı ve ürünlerinizi sigortasını yapmadığınızdan dolayı ürünleriniz hakkında kaybolma işlemi ya da müşteriye ulaşmadığı takdirde herhangi bir şekilde kötü feedback ile karşılaşabilirsiniz. Lütfen bu sürecin doğru bir şekilde tarandığına, yazıcınızın ya da printerınızın inkinin yeterli olduğuna emin olun. Bu süre zarfı içerisinde işlemlerinizi yaparken duplicate satarak daha çok fazla para kazanabilir. %24 bir şekilde sizlere sunmuş oldukları eBay'in anlaşmalı olan UPS, USPS ya da farklı firmalarla anlaşarak işlemler yaparak da çok daha uygun fiyatlara ürünlerinizi gönderebilirsiniz. Ayrıca bu süre zarfı içerisinde eBay'deki USPS, UPS ve FedEx gibi firmalar müşterilerinize ürünlerini gönderirken kargo sigortası yaptığı takdirde ürünlerinize herhangi bir şekilde zarar geldiğinde o para değerindeki ürünlerinizin fiyatını geri alabiliyorsunuz. Ve son olarak bu derste öğrenmeniz gereken şeylerden bir tanesi, sistem otomatik olarak yüklediği için bu bilgileri eBay tarafından çok güzel bir şekilde algılanıyor ve hesabınızı sağladığı için çok daha iyi oluyor. Peki en önemli şeylerden bir tanesi, ürün siparişi geldi ve ürünün siparişini kargolayıp müşteriye göndereceğiz. Bu süre zarfı içerisinde dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi, mümkün olabildiğince fiyatlarınızı uygun fiyatta kargo seçeneğiyle gönderebilmek ve böylelikle müşterilerinize doğru bir şekilde ürünlerinizi ulaştırarak sizler de bu satıştan kar elde edebilmek. Peki burada görmüş olduğunuz gibi müşterilerinize ürünlerinizi gönderirken her zaman yeterli bir şekilde ürünlerinizi sıkıştırmadığına ya da zarar vermediğinize emin olun. Lütfen içerisine herhangi bir şekilde baloncuk ya da herhangi bir kağıt parçası koyarak ürünün zarar görmeyeceğinize de emin olun. Bu süre zarfı içerisinde işlemlerinizi bu şekilde yaptığınızda müşteri tarafından da güzel alınacak üründen dolayı güzel bir feedback almanız olası olacaktır. Peki son olarak dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi uluslararası satışlar. Global Shipping programı bilmiş olduğunuz üzere ürünlerinizi eBay platformundan alıp tüm dünyaya satış yapmanızı sağlayan bir platformdur. Kendi kişisel tecrübelerime göre yapmış olduğunuz satışlarınızı %30 derece arttıracak bu yöntem sayesinde eBay UK'de açmış olduğunuz bir hesapta eBay'in bütün platformlarında ürünlerinizi satabilirsiniz. Ve böylelikle her platformda farklı farklı eBay hesapları oluşturmak yerine bir tane hesabınızdan bütün dünyaya eBay'de satış yapabilirsiniz. Amazon'daki sistemdeki Pan Europe sistemine nazaran çok daha farklı bir şekilde eBay'in kendi oluşturduğu lokasyonlardan ürünlerin çıkışını sağladığı için de ürünlerinize herhangi bir şekilde zarar ya da kaybolma ya da bir risk imkanı olduğu takdirde müşterilerinize eBay tarafından kötü feedback dahi gelse kaldırılıyor. Ürününüz kaybolduğu takdirde karşılığı sizlere ulaştırılıyor. Çokça başıma geldi ve ürünlerin parasını her zaman aldım. Bu konuda eBay'e güvenebilirsiniz. Peki son olarak işlemlerinizi yaparken eBay'in sizden insurance'larınızda ve işlemleri yaparken aldıkları ekstra farklı fee'ler var. Lütfen Global Shipping programınızda ürünlerinizi listelerken increase olarak sizden alınacak fee'lerin daha yüksek olduğunu ve fiyatlandırmanızı da buna göre yapmak olduğunuzu emin olacak şekilde fiyatlandırmanızı yapın. Bununla beraber de sizler bu şekilde satıldığı takdirde sizlere tekrardan sistem otomatik olarak kargo takip numarasını veriyor. Sizlere vermiş oldukları referans numarasını eBay'in sistemine, warehouse'una ulaştırarak ürünlerinizin takibini eBay'in yapmasını sağlayabilirsiniz. Ve bu süre zarfı içerisinde sizlerden almış oldukları farklı bazı özellikler var. Bazı ürünleri bu depolara satışını gerçekleştiremezken bazı ürünlerin gönderimini sağlayabilirsiniz. Buradaki önemli olan şeylerden bir tanesi patlayacak, kırılacak ya da herhangi bir şekilde çok yüksek ebatlarda olan ve dimension'da olan ürünler eBay'in Global Shipping programını içermiyor. Daha fazla bilgi için eBay Global Shipping programını detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Ve son olarak bu platformda eğer satıcı olabilmek için bir başvuru yapabilmek ve bu başvurunun arkasından eBay sistem kabul ettiği takdirde ürünlerinizi tüm dünya üzerindeki eBay platformlarında Global Shipping programını açarak ürünlerinizi bu platformlarda satışını gerçekleştirebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle sizden farklı bir fee'lendirme, yani fee, komisyon fee'si alınması gerektiğini ve buna göre bir fiyatlandırma yapılması gerektiğini bilmeniz gerekiyor ve kargo takip numarasını sisteme koymanız gerekiyor. Son olarak da bu süre zarfı içerisinde eBay sizleri koruyacak ve bu şekilde sizlere çok daha farklı bir şekilde satışlarınızı artıracak. Buradaki eBay'in kendi internet sitesinde %15'lik satışlarınızı arttıracağı gerçeğini söylese de kendi dükkanlarımdan öğrenmiş ve öğrencilerim dükkanından öğrenmiş olduğum tavsiyelerle %30 ile %40 arasında satışlarınızı arttıracağını ben şahsen düşünüyorum. Doğru markette doğru ürünleri sattığınız takdirde. Son olarak eBay'in geri dönüş politikaları. Peki ürünleriniz satıldı ve iade geldiği takdirde yapmanız gereken şeyler. eBay geri dönüş return politikanızı istediğiniz şekilde ayarlayabilir. 14, 30, 60 günlük iade süresi zarfı içerisinde domestic, aynı şekilde international policy'leri ayarlayarak hem yurt dışından hem de yurt içerisinden ürün iadelerini sağlayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için lütfen eBay Manage Return politikalarını okuduğunuzda ve bununla beraber işlemlerinizi ve politikalarınızı ayarladığınızda emin olun. Son olarak burada görmüş olduğunuz gibi müşterileriniz herhangi bir şekilde kötü bir yorum bıraktığında Global Shipping hatasından kaynaklı bir şey ise eBay bu yorumlara geri dönüş olacaktır. Bu süre zarfı içerisinde mümkün olduğu sürece müşterinize ulaşabileceğiniz ürünleri göndermeniz sizler için çok çok daha iyi olacaktır. Kısa bir not. Ürünlerinizi Global Shipping programıyla satıyorsanız, Çin ya da farklı ülkelerden ürünlerinizi gönderecekseniz kesinlikle ve kesinlikle bu ürünleri Global Shipping programını açmamanızı sizlere öneririm. Bunun süresi zarfı içinde işlem çok uzayacak ve müşteri complain yaparak hesabınıza kötü yorum bırakacaktır. Lütfen bunlardan kaçındığınıza emin olun. Son olarak da işlemleri süre zarfı içerisinde müşterileriniz ürünleri iade etmek takdirde hanginizin ürünün iade parasını ödeyeceğinizi sistemde politikalarınızı ayarlayarak müşterilerinizin bazı hatalarından kaynaklı olacak şekilde iadeni sağlayabilirsiniz.
Her nasılsa burada en önemli şeylerden bir tanesi, müşteriye kırık giden ya da zarar görmüş bir ürün iadesi sizin tarafınızdan ödenecektir. Lütfen bu parayı müşteriye ödetmeye çalışmayın. Çünkü müşteri herhangi bir şekilde case açacak, haklı çıktığı takdirde eBay hesabınıza çok zarar verecektir. Lütfen bu konuyu eBay'deki müşterinizden fotoğraf isteyerek kanıtını alabilir ve sizler de bu kanıtı toptancınıza ulaştırarak paranızı geri alabilirsiniz. Son olarak da ortalama olarak bütün satıcılar 30 günlük kargo gönderme süresini ve return süresini tutacaktır ve bu şekilde eBay platformunda satıcılar da sizlere güvenecektir. En önemli notlardan bir tanesi, toptancınızla çalışarak yapıyorsanız toptancınızın kargo sürelerine göre platformu ayarladığınıza emin olun. Son olarak aklınızda kalmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi return politikalarının gerçekten çok kolay ve basit bir şekilde olduğu. RME ayarlarını açarak müşterilerinizin eBay'de otomatik olarak sizlere geri dönüş kargosunu göndermesini engelleyebilir ve sizler onayladığınız takdirde müşterinizin istediği yere göndermesini sağlayacak bir setting ayarını yaparak da çok daha normal ve güvenilir bir şekilde müşterilerinize ürünlerini istediğiniz yere adresini göndermeyi sağlayabilirsiniz. Aksi takdirde eBay otomatik olarak müşteriye sizin sisteme koymuş olduğunuz return adresine göndermesiniz için bir print sağlayacak ve sizin hesabınızdan parasını kesecektir. Peki, bu eğitim içerisinde öğrenmeniz ve bilmeniz gereken şeyler nelerdir? Öncelikli olarak işlemlerinizi yaparken doğru bir şekilde açıklamayla müşterilerinize doğru bilgileri vererek doğru başlıkları yazıp müşterilerinize içerisinde olan bilgileri sunduğunuza emin olun. Başlığınıza yazmış olduğunuz şeyle sattığınız şeyin uyum sağladığı takdirde müşterileriniz herhangi bir şekilde confuse olmadığı için ürünle iade ile ilgili bir sorun yaşamayacaktır. Bu süre zarfı içerisinde vermiş olunan ve handling süresi içerisinde yazdığınız bilgilerin müşterilerinize gidecek şekilde doğru olduğuna emin olun. Türkiye'den ya da Çin'den göndereceğiniz ürünü ertesi gün kargo şeklinde müşterilerine sunmanız sizlere kötü bir yorum bırakacaktır. Ve son olarak da kargolarınızı gönderirken mümkün mertebe müşterilerinize ürünlerinizin zararsız gideceği şekilde doğru bir şekilde paketlendiğine emin olursanız müşteriniz ürünleri aldığında çok ama çok mutlu olacaktır. Peki son olarak müşterileriniz herhangi bir şekilde işlemlerinizi geri dönmek isterse vermiş olduğunuz kargo bilgilerini sizlere ulaşacak ve bu şekilde de verdiği kargo bilgileri sayesinde ürünlerinizi doğru bir şekilde göndererek sizler de toptancınızdan kendi paralarınızı alabileceksiniz. Bununla beraber ürünlerinizin herhangi bir şekilde ödemesini nasıl alacaksınız? Ürünleriniz satıldıktan sonra sisteme girmiş olduğunuz kargo bilgileri ile sistemde sipariş ulaştığında müşteri parasını geri alacak ve sistemde sizin para hesabınıza düşecektir. Bu süre zarfı içerisinde ortalama olarak bankaların çalışma süreleri gerçekleşirken bu ödeme işlemleri genellikle çalışan günler içerisinde gerçekleşecektir. Ortalama olarak 3-5 iş gün sürmektedir.
Genel olarak işlemlerinizi vermiş olduğunuz banka sistemine düşerek sistemde otomatik olarak belirli düzenlenmiş zamanlarda yaptığınız satışların parası sizlerin hesabına düşecektir. Doğru bir şekilde daha iyi paralarınızı hızlı bir şekilde alabilmek için mümkün mertebe gelen siparişlerinizi doğru zamanda çıkartarak hem eBay hesabınızın sağlığını koruyabilir hem de böylelikle sistemde onaylanmış ve gönderilmiş olarak gözüken bütün tracking numaralarına girip sisteme sunduğunuz için de ödemelerinizi çok daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi top satıcılardan bir tanesi olarak kar marjlarını daha yukarı çıkartabilir, daha az fee ödeyerek daha başarılı bir satıcı olabilirsiniz. Kargo sürenizi hızlı bir şekilde müşterilere ulaştırabilir. Verilen sözler içerisinde ürünlerinizi gönderdiğiniz takdirde müşterilerden almış olduğunuz doğru ve güzel bildirimlerle beraber hesabınızı çok daha sağlıklı bir şekilde ulaştırabilirsiniz. Benim buradaki önerim her zaman otomasyon sistemiyle çalışırsanız çok daha hızlı bir şekilde ürünlerinizi gönderebilir. 7/24 sistem çalıştığı için yapılan satışın arkasında otomatikman feedback gönderimini de sağlayarak hesabınızı çok sağlıklı bir şekilde büyütebilirsiniz. Ürünlerinizi her zaman mümkün mertebe takip numarası olacak şekilde göndererek müşterilerinizin ürünlerinizin nerede olduğunu kontrol ederek daha doğru ve sağlıklı bir ticaret yapabilirsiniz. Bunun için trackerfast.com internet sayfasından da Amazon ya da farklı yerden almış olduğunuz kargo numaralarının takibini sağlayabilir, çevirisini yapabilir ve müşterilerinize bu bilgileri takip numarasını convert yaparak ulaştırabilirsiniz. Ve böylelikle yapabildiğiniz en iyi müşteri hizmetlerini yaparak müşterilerinize gerçekten güzel bir satış tecrübesi yaşatabilirsiniz. Peki bu eğitim içerisinde almanız gereken önemli kelimeler ve önemli cümleler. Burada ürünlerinizin kargolandırma süreci içerisinde doğru bir şekilde ürünlerinizin kargolandırıldığına emin olmanız gerekiyor. Ürünleriniz eğer mümkün mertebe yapabiliyorsanız ücretsiz kargoyla göndermeniz satışlarınızın diğer satıcılardan daha hızlı bir şekilde artmasına sebep olacaktır. Ürünlerinizin handling süresini ne kadar az koyarsanız müşterileriniz o kadar daha çok ürünlerinizi almak isteyecektir. Bununla beraber de tehlikeli ürünleri müşterilerinize gönderirken ürünlerinizin label'ının üzerine bunları belirtmeniz hem kargo çalışanı hem de müşteriniz tarafından çok sağlıklı olacaktır. Bununla beraber Global Shipping programında çalışıyorsanız da lütfen www.ebay.co.uk internet sayfasından Global Shipping sayfasına ulaşabilir. Global Shipping içerisinde sizlere sunmuş oldukları ölçülerin dimensionları inceleyerek sattığınız ürünler içerisinde olup olmadığını detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Son olarak müşterilerinize 30 gün kargo garantisi ve ürün iade garantisi sunduğunuz takdirde müşterileriniz almış olduğu ürüne gurur duyacak ve güven duyacak ve böylelikle güzel bir yorum bırakacaktır. Eğitimin sonuna hoş geldiniz. Önümüzdeki derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.